Ali hakkı tavaf etti, Adem'in önüne koydu, dedi saklasın ya Ali. Muhammed'im coşa geldi, tacı başından düştü, kemeri kırıkları oldu, dedi sardı hala. Muhabbetler galip oldu, yol eden yerini aldı, Muhammed'e yol göründü, Hakkın oldu sefa. Muhammed evine gitti, Ali hakkı tavaf etti, Adem'in önüne koydu, dedi saklasın ya Ali. Evveli sen, ahiri sen, zahiri sen, batını sen, cümle sırlar sana ayan, dedi şahı evliya. Şah Hatayi'm tavaf oldu, Allah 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 Allah, ben bu sırrın ötesine, Allah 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 Allah, hakkı inandıramadım, Allah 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 Allah, özü çürük, özü çürük
Böğücü Baba bu tarafı. Bismişah, Allah Allah.
Allah Allah.
Semahlar saf ola, günahlar af ola, hak için ola, seyir için olmaya.
Allah Allah.
Semamıza başlayan Muhammed Mustafa'nın şefaat aliyesi cümlenin üzerinde hazır ve nazır ola.
Allah Allah.
Abu Zer Gıfari'nin döndüğü semah ola, Hazreti Fatıma Ana'nın döndüğü semah ola.
Allah Allah.
Semah dönen elleriniz ayaklarınız gam gasavet görmeye, Cenab-ı Allah nerede emri ettirmeye, Hünkar Efendim biladan aşkından hoşnut ola.
Allah Allah.
Dil bizden, nefes hünkârdan gerçeğe hürmet.
Allah Allah.
Secdeyle başınız ağrı acı gam gasavet görmesin. Hak erenler varlığınızı, birliğinizi daim eylesin.